Bebek battaniyesi. Ama sana da öreceğiz. TV battaniyesi.
Bebek olasım geldi ya. Şunlara bak, güzelliğine baksana ya.
Bebek olasın geldi, kıyamam.
<laughs>
Evet.
Şimdi.
Şimdi biz bunu makine yününle ördüm ben bunu. Çünkü tülermiyor hiçbir zaman.
Tülermiyor mu?
Tülermiyor.
Çok tatlısı.
<laughs> Yani böyle iplik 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 tülermiyor işte.
Tülermiyor nedir? Ha, ona tülermiyor mu deniyor? Aynen.
Nalan ablacığım öyle dedi.
<laughs> Ben öyle diyorum.
Çok güzel ya. <laughs> Ha, tülermiyor.
Tüylenmez denilir. Ay çok şekersin.
Tüylenmiyor yani. Kabarmıyor hiç.
Maşallah.
Aynı böyle 10 sene 20 sene sonra da aynı bu şekilde kalır bu.
Harika.
Evet. Ben bunu 140 ilmekten başladım.
Heh.
150 ilmek biraz daha büyük istiyorlarsa 150 ilmek de yapabilirler. Onlar ilmek iki yanlardan bıraktım. 7'şer tane baklava yaptık. Arttırdık 7 adet.
Hı.
Ondan sonra tekrardan arttırdıktan sonra da tekrardan şuraya gelince de topladık. O zaman böyle baklava örneklerimiz çıktı. Hanımlar baklava örneğini de bilirler, bilmeyenler için söylüyorum.
Göstereceğiz ama değil mi?
Tabii göstereceğiz, tabii başlayacağız şimdi burada.
Heh.
7'şer ilmek arttırdık, 7'şer ilmek kestik.
Bence yaparak gösterelim.
Gösterelim tabii ki.
Gösterelim.
Şimdi ben şuradan şu ipi alayım.
Şimdi. Buyurunuz.
Şimdi ben bu pembeli pembeli hep birazcık değişiklik olsun dedim. <clears throat> Sarılı olsun, papatya gibi olsun dedim.
Sarılar, yeşiller çok güzel olur.
Sana da yakıştı.
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Bugün sarılı yeşilliyim ben de.
Evet. Şimdi ben şu 3 tanesini göstermek amaçlı öyle başlayalım.
Hı. Lütfen.
İlmeğimizi atalım şimdi.
150 tane mi atacaksın? Yok.
Hayır, hayır.
O hepsi içinde.
Hepsi için. 3 baklava için atacağım şimdi. Biz görsünler diye.
Heh. İpimiz ne ipi?
Bu makine yünü. Bu aslında çile.
Makine yünü. Hı hı.
Ben bunları sarıyorum, katlıyorum.
Yumuşacık.
4 kat yapıyorum. 4 numarada şiş kullanıyorum. Ama isteyen başka yünlerle de yapabilirler.
Yapabilirler.
Ama benim tercihim genelde battaniyelerde bu. Şu battaniyeyi de aynı makine yününle ördüm. İki taraflıdır o da.
Aa.
Aşağı yukarı ne kadar sürdü bunlar yapmak ablacığım?
O da portbebe gibi. Bu biraz çok emek isteyen bir şey.
Bu değil mi?
Baksana.
Hemen hemen onun kenarı 3,5 metre örülüyor.
Ne uyunu şunları düşünsene.
Bebeği içine yatırıyorsunuz böyle şal yaka gibi oluyor yani.
Ay çok hoş. Dışı da çok hoş.
Hı hı. İşte
Buraya böyle inciler takmış, fiyonklar
Öyle.
kızlar süslü ya malum.
yapmış. Çiçekler.
Kızlar erkek torunum da var, kuzeyciğime, ona da mavili yaptım ama ona çiçek koymadım.
Hmm. Ay. E tabii öyle oluyor.
Ona farklı şeyler koydum o yüzden.
Aynen. Sen bebek istiyor musun? Baba olmak ister misin?
Kim istemez ya? Sorudan soruya bak.
Bazı insanlar istemeyebiliyorlar.
Ben çok isterim, çok, çok istiyorum. Çok seviyorum zaten çocukları.
Ay ne güzel. Böyle o zaman kalabalık bir aile ister misin yoksa tek çocuk, iki çocuk yeter?
Kesinlikle kalabalık istiyorum.
Kalabalık.
Tabii canım, ne olacak? Bakacak durum Allah verir. Rızkını verir hepsine.
Değil mi? Rızkını verir. Ay Allah'ım gönlüne göre versin.
Ya zaten bakacak imkanınız varsa ben çocuk iyidir ya.
Evet.
İyidir.
Çünkü ileride gerçekten, ama tabii onların o Birbirlerindeki o iletişimi, bağı iyi kurmak lazım çocukken.
Dengelemek lazım.
Şimdi aslında aile de çok
Dengelemek lazım çünkü ileride sıkıntı olabiliyor.
Evet.
önemli. Aile de çok önemli. Eğer çocuklar huzurlu bir ortam içinde büyüyorlarsa, şimdi benim 4 çocuğum var.
Evet.
İnanın ben diyorum ki şimdiki aklım olsaydı 6 tane yapardım.
Ay çok şeker.
Yani gerçekten şimdi mesela 3 tane çocuğumun işi çıkıyor. Bizim yanımıza gelemiyorlar ama bir tanesi geliyor.
Ay.
İyi ki diyorum yani 4 çocuğum olmuş.
Allah'ım hayırlısını da versin. O da çok çok
Benim
Aynen tabii ki.
önemli.
annemler de babamlar da 7 kardeşler.
Evet. Siz?
Hatta biz 3 kardeşiz. Annem, anne tarafım özellikle aslında şöyle 7 kardeş, 5 tanesi doğduktan sonra vefat etti. Bir de 5 oradan.
Oo.
12.
3-4 tane de yani düşük olmuş.
Düşük olmuş.
15.
<laughs> 15-16 tane çocuk olacakmış aslında.
Evet, evet. O kadar çok da.
<laughs>
Çok, evet çok.
<laughs> Çok, o kadar çok.
Bu devirde çok.
Şimdi çok. Eskiden biz çocuklarımıza marka bilmiyorlardı. Dikiyorduk, giydiriyorduk, örüyorduk, giydiriyorduk.
Aynen öyle.
Götürüyorduk kendi aldıklarımızı.
Tabii canım ben de görmedim yani şöyle marka
Evet.
Tabii.
nedir ya yani.
Tabii tabii.
Ama şimdi öyle değil çocuklar.
Şimdi yüzüne
Anadolu'da o kadar hazır giyim
Evet.
bakmıyorlar.
yoktu o kadar.
Tabii canım.
Anneler örerdi, dikerdi.
Evet.
Bir kardeşinkini öbürü giyerdi.
Benim hala da mesela şu an örülmüş kazaklarım duruyor.
Evet.
Ne
Ya
Değil mi?
güzel.
şundan
Değil mi?
Ama ömürlük oluyorlar çünkü günler de çok iyiyse diyorsun ki
biraz daha büyük kazaklarım. Tabii tabii.
Eskimiyorlar.
15-20 sene önce
Böyle sıfır esneme. Hiç esne şey yok yani böyle hani ne derler salmamış kendini.
salmamış kendini.
Evet.
Ne güzel.
Ama neden el örgüsü diyorlar?
Saklıyorum hala.
O yüzden işte.
El örgüsü.
El örgüsü.
Aynen.
Kolay. Ben bir hırka örmüştüm yeğenimin çocuğuna. İnanın 10 çocuk büyüdü onunla.
Ay ne güzel.
Ya. Çünkü eskimiyor.
Bir de alacakları zaman da niye bu bu kadar pahalı diyorlar değil mi?
İpler yeni, güzel. Evet.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
İşte bilseler bunun nasıl yapıldığını.
Ama yani kaç günde yapılıyor, o kadar emek mesai harcalanıyor.
Ya.
Mesela ben şu battaniyeyi 2,5 ayda ördüm.
Hı. 2,5 ay.
Ayda, evet.
O kadar uzun sürdü.
Çünkü şu kenarı bayağı el oyalıyor onun.
Çünkü evet. Sen kaç senedir örgü örüyorsun Nalan ablacığım?
Ben 16-17 yaşında başladım
Vay be.
Ay canım benim.
örgü örmeye. Evlendim. İlk kendime bir hırka öreyim dedim. Annem bana dedim bu örneği gösterir misin? Annem baktı örneğe, dedi ki sen önce dedi haroşayı öğren de dedi. Sonra dedi bunu öğren dedi. Ay ben şimdi hırs yaptım. Komşumuz vardı, kulakları çınlasın eğer hayattaysa. Gittim ona dedim ki Hava ablacığım bana bu örneği gösterir misin dedim. Bir baktı bana. Dedi bu çok zor ama her şeyin kolayından başlarsan sonradan bir işin önce en zorundan başlayacaksın dedim. Bana gösterdi, ben o hızla bir yelek ördüm ve onu anneme hediye ettim.
Ay ne güzel.
Ya? Hediye ettim.
Gururlanılan evlat.
Sen anlar mısın böyle şeylerden?
Anlarım. Tabii tabii.
Gerçekten mi? Bilmiyorsun bizi değil mi?
Yok yok yemiyorum.
Gel.
Yapıyorum burada, örüyorum.
Ha.
Benim paspasım neredeydi?
Şimdi
Paspas ördüm ben. Dur. Şuraya koymuştum en son, belki buradadır.
Öyle öyle paspas mı? <laughs>
Aa. Bak. Bak bak bak.
Aa güzel, güzel paspas.
Şimdi bunu tabii gelen...
Bunu sen mi ördün?
Arkadaşımız başladı hanım.
İnanmam ya.
Şuradan sonrasında ben ördüm.
Kesin biri... Yani şurasını arkadaş ördü. Şuradan şöyle şurasını sen ördün değil mi?
Dedim ki sen onu bırak, ben öreceğim dedim. Aa, deli mi ne? Bak şimdi. Aa.
Göster.
Değil mi?
Hadi.
Ya Yusuf'cum ya.
<laughs> Ör bakayım.
Bilmesen burada ne işin var benim? Benim bilmediğim mi var?
Var değil mi?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hem elinde hem dilinde.
Tam şeylik ha. Bu banyoluk.
Evet evet, banyo paspası.
Duştan çıktıktan sonra mükemmel ya.
Sana öreyim mi?
Örsene. Vallahi ör.
Gerçekten. Onu ne yapayım, gri öreyim ben sana. Sen gri
Dur bakayım.
Evet.
seviyorsun çünkü.
Sen paspasını ör.
Gri olur mu? Olur, gri olur.
Olur olur, ya da kahveli falan.
Ben battaniyesini öreyim.
Krem de olur.
Krem de olur.
Krem de olur.
Krem de olur. Öreceğim söz.
Ben de battaniyesini öreceğim.
Tamam, ben de size bir tane çorap örürüm.
Hı. Çorap mı öreceksin?
Şaka yapıyorum ya.
Şaka yani, ben de çünkü zaten.
<laughs> Ben size
Sen bize bir şarkı söyle yeter.
Ay çok şık.
şarkı söyleyeyim.
Değil mi?
Bakayım nasıl yapıyorsun?
<laughs>
Çok tatlı. Nalan ablacığım bak, böyle alıyorsun. Bunu bol bol örmen gerekiyor. Penye ipten bu. Şimdi biz battaniye modelini paylaşıyoruz. Reklama gitmeden önce biz ne yaptık onu bir söyler misin?
Şimdi ben baklavaları göstereceğim. Başladım. 10 tane ördük.
Hı.
Bir kestik, bir arttırdık. Ortada bir direğimiz var. Gene bir arttırdık, bir kestik. Böyle gide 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 baklavalarımızın şekli çıkacak.
Şimdi ilk sıradan sonrasında hemen bu işlemi yaptın.
Evet, ilk sırada 10 ilmek attık.
Hı.
Bir tane eksilttik, kestik.
Gösterelim mi?
Tabii bir arttırdık.
Yok, sen böyle gidecek misin şimdi?
Evet, böyle gide gele geleceğim böyle. Baklavalar çıkacak ortaya.
Ha. Onu iyice anlayalım ama, olur mu?
Tamam, tamam. Şimdi zaten ikinci, üçüncü sırada hepsi anlaşılacak. Şimdi şu şekilde. Şimdi buraya.
Hiç daha önce bilmeyenlerin de anlayabileceği şekilde olsun.
Evet. Şimdi baştan 10 ilmek attık yanlarda. Şu kısımlar, şurası.
Hı.
Ondan sonra bir tane eksilttik. Bir ilmek attık.
Tamam.
Şunları yapacağız, bunları. Gene buradan arttırdık, buradan eksilttik. Şimdi bu arasındaki 8 tane ilmek attık.
Hı.
Şimdi tekrardan 8 ilmekten sonra.
Harikasın. Sen onu örmeye devam et. Ben sana dönüşte tekrar soracağım.
Tamam, tamam canım, tamam.
Çünkü ben şu an Nalan ablacığımın anlattığı şeyden hiçbir şey anlamadım. Nalan ablacığım, şu biz bu battaniye modelini paylaşacağız dedik ama
Evet, baklavalarımız çıkmak üzere.
nasıl
Oh.
Bakın.
yapmıştık bunu?
Şimdi buradan tekrar anlatayım. 10 ilmekle başlıyoruz.
Şimdi ilk önce böyle bir ebattaki battaniye için kaç sıra geçiyorduk?
Evet.
150 miydi?
Bu tam 140 ilmek.
140. Heh.
Onar ilmek iki yanlardan
Heh.
başlıyoruz. 10 ilmek. Ondan sonra bir arttırıyoruz, bir kesiyoruz.
Hı.
Aynı şurada olduğu gibi bakın.
Sarıda da çok güzel durmuş.
Evet.
Sen yaparken gösterir misin bize?
Tamam, tabii ki göstereyim şimdi.
Şimdi ben şimdi kesmeye başladım.
Baklava yapımını gösteriyor bize.
Arttırmalar bitti. Şimdi kesiyoruz.
Sen baklava şeklinde önünü ve arkasını örüyorsun, değil mi?
Evet. Örüyorum. Sonra çiçeklerini yapıyorum.
Heh.
Bunları kendi şeyime göre dizayn ediyorum.
Baklava nasıl yapılıyor öğrendikten sonra şu çiçekleri nasıl yaptığını da göreceğiz.
Evet. Çiçek tabii. Bu şekilde bakın baklava kendiliğinden çıkıyor.
Şimdi şu sırada biraz görelim onu biz Nalan ablacığım.
Evet. Görelim. Tamam. Ben biraz daha
Yüzüğün de pek okkalı maşallah.
Maşallah.
çocuklarım sağ olsun.
Değil mi?
Bülent Hanım'ın yüzükleri gibi.
Evlatlarım.
Aynen öyle.
Evet. İki oğlumun hediyesidir o bana.
Öyle mi? Gösterelim, kimse göremediler.
Gökhan'la
Bakar mısınız?
Aykan'la Ozan'ın hediyesi.
Ay ne güzel annelerine.
Evet. Hepsi getirirler sağ olsunlar.
Sağ olsunlar.
Ben Yusuf Bey bizim memleketimize geldi. Ben aslen Kastamonu Abanalıyım.
Abanalı.
Aa, bunalı mısınız?
Tabii siz bizim şenliklerimize gelmiştiniz. Biz duyduk ki Yusuf Güney şenliğimize evet gelmişti.
Vay be, bayağı oldu ya. 2011'de. Ya 2010'da ya 2011'de. 2010 muydu? 10 olabilir.
2011 gibiydi galiba, öyleydi. Biz koştuk tabii, o kadar kalabalık.
6-7 sene olmuşum ve inanılmaz bir kalabalık vardı.
Evet, evet, o kadar kalabalık var.
Hatırlıyorsun, ne güzel.
Biz nasıl
Yılını hatırlıyorsun.
Ya bu arada o dönemdeki belediye başkanımızı biz hastalıktan dolayı
tabii. Ya. Rıdvan Oyar.
Öyle mi?
Evet.
kaybetmişiz.
Çok genç yaşta.
Nur içinde yatsın.
Çok üzüldüm ya. Ben çok seviyordum kendisini.
Değil mi?
Görüşüyordum da arada arıyordum.
Evet, ay canım benim.
O
Çok iyi
Ne güzel.
kadar çok üzülmüştüm ki.
bir insandı. Çok, çok.
Çok mükemmel bir insandı ya.
Ay nur içinde ya.
Mekanı cennet
Güzel insanlar güzel
Konsere geç
olsun. Evet.
anılıyor.
kalmama rağmen hiç kızmamıştı ya.
Kızmaz, <laughs> melek ruhlu bir çocuktu. Allah onu bizden daha çok sevdi, aldı onu.
Nur içinde.
Abana'ya gelmiş geçmiş en güzel insanlardan, en çok Abana'ya böyle
Mekanı cennet olsun. Allah sabır versin ailesine tekrar tekrar.
Ailesine, yakınlarına.
emeği olan insandır. Buradan kendisini rahmetle anıyoruz sizin şeyinizle, vasıtanızla vesile olun.
Anmış olalım. Vesile olalım. Aynen öyle. Şimdi ama bir gösterelim.
Şimdi,
Sen şimdi yapıyorsun ya Nalan abla.
tamam, tersindeyim böyle.
Ha, ters gidiyorsun. Bu sırayı ters gidiyorsun.
Ters gidiyorum, ters gidiyorum. Bir sıra böyle yüz, bir sıra haroşa yani. Şu şekilde.
Hı.
Şimdi bağlayacağım ben onu.
Şimdi bu biz baklavalarımızı yaparken bir sırada eksiltme, kesme var ya. Bir sonraki sırayı hep ters geçiyorsun.
Evet. Evet, bir sıra yüz örüyoruz, bir sıra ters.
Değil mi? Kolay bir örnek.
Çok kolay. Bütün ev hanımlar, örgü ören, bütün bayanlar bunu bilirler.
Hı hı.
Bilmeyen yoktur yani.
Sadece o kesme kısımlarını anlamak lazım.
Evet. Evet. Çok da basit.
Hı.
Şimdi tekrar şuraya geleyim başa.
Hı.
Bir de şimdi bu iple de örmek biraz zor, ayrılıyor katlarından.
4 kat çünkü ipimiz.
<clears throat> 4 kat, evet. Ama çok sağlıklı bir yün bu. Tamam şimdi.
Alerji yapmaz.
Evet, hiçbir şekilde.
Tülenmez dedin sen.
Tüler <laughs> var.
Ben bir pideye
Tülermez.
Evet.
bakıp geleyim mi?
Sen bir pideye bak Yusuf'cum.
Evet. Şimdi.
Pidemi kimselere emanet edemiyorum.
Heh.
<laughs>
Tamam.
Ters geçtik. Diğer tarafta da örneğini görelim.
Güzel, iyi olur.
Hı.
Şimdi gel.
Şimdi görelim. Baklava nasıl yapılıyor?
Baklava baklava dedin, canım baklava çekti ya.
Öyle mi? Hemen söyleyelim baklava.
Bir gün de baklava yapalım sana burada. Sen benim esas mesleklerimden bir tanesinde baklavacılık olduğunu bilmiyordun değil mi?
Yapalım. Şaka yapıyorsun.
Yemedim.
Ay hangisini yakalayayım ben, nereden bileyim?
Maşallah. Maşallah. Yok yok.
<laughs> Su böreğini duydum az önce, şimdi de baklavacılık çıktı.
Usta baklava ustalığı da var bende. Şaka yapmıyorum.
Oo.
Şimdi
Çocukluktan
Estağfurullah.
Ezgi'cim 1, 2,
geçmişmiş.
<laughs> Ben ikizler burcu olduğum için böyle seviyorum her şeyi böyle yapmayı.
3, 4. Bir tane buraya arttırıyoruz. Buradan da kesiyoruz tekrar.
He, anladım, anladım.
Anladın canım benim? Bak. Tamam.
Şimdi tekrar düz örüyorsun.
Şimdi tekrar örüyoruz. Düz örgü örüyoruz.
Kaç tane düz geçiyoruz?
Şu arada kalan ilmekler kesiliyor ya.
Heh.
2, 3, 3 oldu.
4 oldu orası.
Bunu da kesiyoruz.
Evet.
Kestik. Gene buradan arttırıyoruz. Şimdi bunu bağlıyoruz. Buradan çıkarıyoruz ikinci baklavayı. Şunu çıkarıyoruz.
He, anladım, tamam.
Anladın mı? Şimdi buradan bağlıyoruz. Bunu topluyoruz, kesiyoruz. Buradan ikinci baklavaları. Şunları çıkartıyoruz.
Anladım. Sen hemen şu sırayı da bana göster şimdi.
Evet. Tamam. Tamam.
Tekrar bir tane daha baklava yapımını görelim.
Tamam canım. Şimdi gene arttırıyoruz.
Hı hı. Onu da görelim çünkü diğer konuklarım da geldiler.
Örüyoruz. Tamam.
İstem Hanım geldi öğrencilerle beraber. İki tane de genç arkadaşımız var.
Evet.
Onlarla da sohbet edeceğiz. Çok güzel çalışmaları var çünkü onların da.
Gene buradan bir arttırıyoruz.
Doğukan ve Başak hoş geldiniz.
Merhaba.
Geliyorum şimdi müsaadenizle. Tamam. Gördük mü?
Gördük.
Heh, sen yapmaya devam et.
Tamam.
Cengiz'im ara ara göstersin. Çünkü bu örnek de anlaşılsın istiyorum ben.
Tamam.
Olur mu?
Çünkü şimdi buradan bağlıyoruz. Buradan topluyoruz. Buradan tekrar ikinci baklavayı çıkartıyoruz.
Tamam.
Tamam.
Göreceğim onu.
Tamam.
Yusuf'a da çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdı, geldi.
Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel sohbet ettik, muhabbet ettik.
Ne demek canım benim.
Çok sağ olasın.
Sen sağ ol. Gerçekten.
Yolun bahtın açık olsun. Güzel güzel şarkılarınla.
Ben de çok çok seviyorum onu.
Çok eğlendim.
Değil mi? Çok
Teşekkür ederim.
Evet
Gerçekten.
beyefendi.
oğlum, çünkü çok sıcak sıcak içten.
Ya burada diye söylemiyorum. İyi çocuktur. İçten.
Çok sıcak
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Sağ ol.
içten.
Çok sağ olun.
Kimisi göründüğü gibi olmuyor.
Burnu biraz kalkık oluyor.
Aynen. Onda hiç yok o ego, hiç
Teşekkür
Hiç yok, hiç
yok.
ederim ablam benim. Sağ ol.
gerçekten. Yolun açık olsun.
Kolay gelsin size.
Yoğun bir program, yoğun bir içerik vardı bugün. Tekrar anlatmanı isteyeceğim. Herkes anlayabilsin istiyorum. Battaniyenin altından mikrofon çıktı mı hayatım? Bu mikrofon bugün hep böyle dursun burada. Öyle mi?
Evet.
Ay ben sana tutarım, canımsın benim. Heh, şimdi
Şimdi ben hani çabuk olsun, herkes görebilsin, daha bu yarısını bıraktım. Baklavamız çıktı örneği.
nasıl çıkardık baklava örneğini?
Şimdi nasıl çıkarttık? Buradan 10 ilmek ördük.
Düz.
Düz, bir eksilttik, bir arttırdık. Ortada bir direk var. Şu direk.
Evet.
Burada tek bir tane ördük. Gene arttırdık, gene kestik.
Hı.
Buradan tekrardan ördük 10 tane.
10 tane.
Tekrar bir kestik, bir arttırdık, bir ördük, bir arttırdık, bir kestik.
Şimdi burada 8 yaptık ama burada bir üçgen var ya mesela, şuradaki sayı daha fazla.
Evet. Şimdi buraya geldik, tam yarıya gelince bu 7 tane olunca arttırmalar buraya gelince buradan başladık kesmeye.
Hı. Hı.
Bu dış taraftan bir tane arttırdık, bir tane kestik.
Hı hı.
Ördük, bir kestik, bir arttırdık, bir tane de burada ördük. Ne oldu?
Şuradaki sayıları nasıl ayarlayacağız?
Şimdi o zaten burada arttırınca bu 7 tane arttırıyorsunuz ya, bu çıkıyor.
Ha, zaten çıkıyor. Hı.
Şimdi ne oldu? Bu aradaki baklava çıktı ortaya.
Şuradan hemen bir tekrar gösterelim mi biz?
Heh. Şimdi buradan tekrar mesela bu baklavayı çıkaracağız buradan.
Hı.
Göstereyim onu.
Lütfen bir kestik, bir artırdık.
Tamam.
Onu tekrar gösterelim.
Tamam.
Sonradan bu çiçeği nasıl yapıyorsun onu paylaşmanı isteyeceğim.
Heh, çiçeği başlamıştım şimdi.
Hı.
Çiçeği de göstereyim. Bir saniye şu ipimi alayım.
Heh.
Hemen. Şimdi terse geleceğim. Şu tersini öreyim.
Ha, yine terstesin.
Tersteyim hakikaten.
O tersi ben öreyim.
Tamam.
Sen çiçek nasıl yapılıyor onu görelim.
Süper, ben tamam. Tamam, tersi sen ör.
Mikrofon şurada dursa sesini alabilirler mi acaba? Hı.
Şimdi çiçeğe başladım ben.
Hı.
4 tane zincir çektim.
Evet.
Bu 4 tane zincirin etrafını doldurdum.
Hı.
Doldurduktan sonra 3 tane zincir çektim. Aralıklarla battım. Buraya 8 tane.
Hı.
8 tane zincir çekip battım böyle.
Tamam.
Şimdi bu 8 zincirin bir tanesini 6 tane, 7 tane doldurdum şu şekilde.
Hı. Sen sıfırdan başlasana bir tane.
Ondan sonra tamam, şimdi bunu bırakayım.
Heh.
Yeniden başlayalım.
Şu ipten, beyazdan.
Tamam, beyazdan başlayalım şimdi.
Hı.
Şimdi.
Sen orada başlarken ben şu tersi de yapalım.
Tamam. Hep de terse denk geliyor.
Denk gelince aynen. Çünkü bir sıra eksiltme artırma yapıyoruz ama diğer sırayı tersten örüyorduk battaniyede.
Şimdi 5 tane zincir çektim.
Evet.
Dibine battım. Yuvarlak yaptım. Şimdi bunun içini dolduracağım.
Hı.
Ben saymıyorum kararla. Yani göz kararı alışmış artık elim.
Göz kararı.
Göz kararı yapıyorum. 2 kere de çıkartıyoruz bunu.
Hı.
Şu şekilde.
İki kere de çıkarıp içini dolduruyorsun.
1, 2. Dolduruyoruz şimdi tamamen dolduracağız bunun için.
Hı.
Ay dur çıkaramadım şurada. Senin elin de sıkıymış.
Kalıp gibi çıkar benim elimden örgü.
Kalıp değil mi? Hiç kolalamaya falan gerek yok.
Evet. Yok yok, suplalar örüyorum.
Benim de sıkıdır.
Hiç kolalamaya gerek yok.
Supla ben de öreceğim.
Ben sana hediye yaparım. Ne renk istiyorsan söyle.
Ay canımsın beni. Ay kıyam.
<laughs>
Ay.
Ben paylaşmayı çok seviyorum.
Canım bugün iki tane de hediyesi var Nalan ablacığımın. Bir yelek bir hırkamız var.
Evet.
Onu da hatırlatmak isterim.
Kız çocuğu olanlara
Hı hı.
şeylere de yapacağım. Onlarla da konuştuk.
Meydan okudun mu?
Ben de meydan okuyorum.
Bir anons alalım senden. Bir meydan okuma anonsu.
Evet. Evet. Olsun.
Heh.
Ben de bir anneanne, bir babaanne olarak meydan okuyorum.
Çok tatlısın.
Elimden gelen her şeye varım.
Ay canımsın.
Hayat paylaşınca güzel. Değil mi?
Aynen öyle. Sadece kendi mutluluğumuz değil, başkaları mutlu olunca da zaten mutluluğumuz katlanıyor.
Evet. Evet. Katlanıyor.
Şöyle.
Madem bu gençler bu kadar böyle yapıyorlar, biz de onlara.
Türkiye'nin ilk 18 yaş altı platformu. Çok güzel fikirler gerçekten.
Şimdi 3 zincir çekiyorum burada. Şu aralıklı batıyorum.
Hı.
8 tane yapacağız bunu.
Tamam.
Aralıklı batıyoruz böyle.
Hı. Sen de ne öreceksin onlara? Şapka mı, atkı mı?
Ne olursa şapka örerim, atkı örerim, hırka örerim, yelek örerim.
Hı, canım.
Hiç fark etmez.
Ay.
Ne isterlerse. Ben şimdi arkadaşlarıma, komşularıma, onlara diyeceğim hadi meydan şey yapıyoruz.
Hı. Meydan okuyun.
Meydan okuyoruz. Heh.
Ay. Tersi bitirdim.
Benim arkadaşlarım da çok duyarlıdır.
Hı.
Şimdi tersi bitirdim Ezgi'cim.
Heh.
Buraya geldik.
Hı.
Şimdi buradan aldık.
Düz örüyoruz.
Şimdi senin şeyinle, ilmek alışınla benimki farklı.
Değil mi? El değişince öyle olur.
Evet. Heh. Şimdi böyle oldu. Şimdi geldik. Şimdi bunu böyle atıyoruz bir ilmeği.
Heh.
Buradan kesiyoruz.
İki tanesini kesiyorsun.
Şu şekilde. Yine bu aradaki ilmekleri örüyoruz böyle.
Hı. O ilmekleri, aradaki ilmekleri saymaya gerek yok. Zaten yeri belli.
Yok, o zaten kendi yeri belli o.
Aynı.
Kendiliğinden o geliyor o şeye. Hiç onu.
Kendisinden doğan bir model.
Evet. Çok güzel. Bunun küçüklerini yaparlar. Elbise yaparlar.
Evet.
Bebek elbisesi.
Aynen. Çok aşina aldığımız bir model.
Hem şık bir örnek. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bana ilmekler ters geldi ya elde.
Heh.
Şimdi bunu böyle kesiyoruz.
Evet.
Buradan bir tane arttırıyoruz. Bu orta direk.
Devam ediyoruz. Hı.
Bunu buradan ilmek atıyoruz. Buradan bir tane kesiyoruz. Ne olacak?
Heh, güzel.
Şimdi bu arada 2, 3. baklavamız çıkmış olacak.
Heh.
Onu yapmış oluyoruz.
Güzel.
Şimdi gene buradan örüyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde. Böyle devam ediyor.
Zaten devam ediyor.
Bu örnek bu şekilde, bu şekilde böyle bu örnek devam ediyor.
Önünü örüyorsun.
Kendiliğinden geliyor.
Bu çift taraflı bir battaniye.
Evet. Çift taraflı.
Örmüş olduğumuz battaniye modeli bu. Çok hoş görünüyor gerçekten. Baklava baklava önünü ve şöyle göstereyim arkasını örüyoruz ve ortalarına çiçekler konduruyoruz. Değil mi?
Evet. Ben burasını böyle değişik olsun dedim. Ortaya açtım. Buraya da ortaya büyük bir gül koydum.
Heh, güzel.
Evet.
Şimdi biz o çiçeklerin yapılışını görüyoruz zaten.
Şimdi gülleri yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane trabzan yapıyoruz buraya.
Şimdi kaç zincir çekerek yaptın onu?
3.
3 zincir.
Şimdi 2 zincir çekiyoruz burada. Doluyoruz.
O trabzanları dolduruyorsun şimdi.
Dolduruyoruz.
3 seferde.
İlk başladığımız zaman 2 yapıyoruz. Sonra 3.
Kaçar kaçar dolduracaksın?
7.
7.
Evet.
Sonra tekrar trabzan yapıp onların da içini dolduracaksın.
Evet. Onların içine dolduracağım. Ondan sonra ikinci aşamasına geçeceğim. Şu kısmını yapacağız.
Sonrasında da burayı.
Evet.
Ben Cengiz'i burada bırakacağım. Nasıl yapıldığını yavaş yavaş örersen onu paylaşalım, olur mu?
Tamam. Tamam canım.
Çok hoşsun. Çok güzel bir model.
Tamam.
Etrafını da çok güzel yapmış.
Evet.
Kendince desenlendirmiş.
Evet. Ben kendi tasarımım bu. Hiçbir kimseden örnek almadım yani.
Aa, bunun arasında bir şey var mı?
Kendi aklımda yok.
Yok.
Arasında bir şey.
Şöyle iki kat.
Bir de şimdi çok aceleydi. Yetiştirmem gerekiyordu.
Hı.
Boncuk da lazım. Boncuk da bulamadım. Tesbih vardı evde. Hanımların akıllarında olsun. Hani boncuk bulamazlar, yapamazlar.
Evet.
Tesbih vardı evde. Tesbihi açtım. Tesbih taneleri koydum.
Ay çok şekersin.
O da böyle.
Üretici kadınımız.
Evet. Şimdi bulamayınca mecburen. Şimdi bu aralarında böyle.
Doğayla yaptım battaniyeni.
Aynen öyle.
Ay eline <laughs> sağlık.